Abi şimdi bir daha baştan anlatabilir misin bunu bana?
Şimdi böyle bir motor aldığında markası burada yazıyor zaten.
Evet.
İnternette var. Gitti gidiyor orada. 1350 lira. Şu V şeklinde olması lazım bisiklet. Şu konum var ya, şu çatal.
Evet.
Bak mesela benim V şeklinde değil diye buraya kaynattırdım, yukarı aldım. Çünkü motor bu aksama sığmıyor. Üçgen şeklinde olacak yani.
Evet.
Motor rahat bir şekilde sığması için. İki işte deposu var. Yağ katıyorsun belli bir ölçüde. Şu kendi dişlisi.
Evet.
Benzin bitse.
Şuraya çekeyim de rüzgar var. Evet.
Benzin bitse bisiklet konumunda gidebiliyorsun. Debriyaja basıyorsun. Çalıştırmak yok.
Debriyajdan vites mi attırıyor? Şey ha normal.
Vitessiz.
Motosiklet.
Normalde arabayı vurduruyorsun ya, o şekil.
Evet.
Debriyaja basıyorsun, pedal çeviriyorsun, bisiklet pedalı. Bırakıyorsun, çalışıyor. Sonra gaz veriyorsun.
He anladım. Ya bir motosiklet gibi çalışıyor yani.
Aynen aynen. Şuradan stop ediyorsun. Mesela durdum ben sana. Normal bisiklet freni.
Evet.
Şunu firma veriyor. Bu dişliyi de firma veriyor. Şunları falan. Yedek bujiyi veriyor. Karbüratörü. Bujisi. Bak.
Kaç beygir bu?
70 cc bu. 48 cc'si var.
70 cc.
1250, 1350, 100 cc'si var da.
Sanki biraz çıkarken zorlanıyor gibi ya.
Yok normal ikinci depo bu. Bu benim ikinci depo. Üçüncü depoda açılacak diyor. Arabanın şeyi gibi. Anladın mı?
He. Ha yeni taktırdın sen.
Mesela sıfır araba gibi yani.
Bisiklet senin önceden vardı. Bunları üzerine eklettin.
Yok, bisikletim benim vardı. Şurası yaylıydı. Olmuyordu. Ben ne yaptım? Bunu bir arkadaş verdi bana.
Evet.
O da olmadı. Bak şurada kestirdim, bu aşağıdaydı.
Evet.
Yukarı aldırdım.
He.
Şurası girmesi lazım bisikletin arkası.
Şunlar da sigorta şeyleri falan evde.
Yok. Burada içinde ateşleme şeyi var.
Ha onların anladım.
Ateşliyor ya bujiyi.
Hmm.
Basit yani. Montajı basit yani. Kitapçığı var zaten.
Yani kaça mal oldu bu motorla bisiklet hepsi dahil?
Bisikleti bana arkadaş bedava verdi.
He.
1350'ye 6 taksit aldım.
He.
Gitti gidiyor oradan. Yani adam yedek buji de vermez mesela firma. 2 günde geldi İzmir'de.
Anladım. Şu ne abi şu kısım?
Firma İzmir'de.
Gergisi mi?
Gergi kayışı.
Anladım. Onu da firma veriyor değil mi?
Uzun geliyor. Bunu pimlerden söküyorsun, küçültüyorsun. Buradan da gergi yapıyorsun. Mesela bol ya. Gergiyi ayarlıyorsun ileride geride.
Anladım. Öyle zincire özel herhalde. Kalın bir zincire benziyor.
Zinciri özel. Kalın bir zincir.
Hiç atma kopma falan olmadı herhalde.
Yo yo yo. Hiçbir şey yaşamadım.
Bir yakıtta ne kadar gidiyor?
Veya bir harcadım. Yazdığına göre 1 litrede 60 kilometre diyor ya.
O kadar gitmez.
45 falan, 45.
Motor şu an 1250'ye mal oldu. Kaç?
1350'ye mal oldu.
1350'ye mal oldu.
Bisiklet bedavaya geldi.
Bisiklet bedavaya geldi. Montaj işçilik sana ait.
Evet evet, montajı basit.
Yani herkes yapabilir diyorsun.
Herkes yapabilir. Basit aslında.
Çok zor bir şey değil diyorsun.
Kitapçığı var zaten.
Kitapçığında yazıyor.
Anlatımları var videoda.
Ya gördüm çok hoş.
Sıkıntı yok.
Biraz gürültülü çalışıyor ama. Şimdi çalıştırsana abi görelim ben.
Tamam, onlar benim arkadaş. Ben Fırat'ta çalışıyorum.
Öyle mi?
<laughs>
Ben de dedim burada çekim yapmayın anladım.
Evet, sıkıntı yok. Bunlar benim tanıdığım.
Ha böyle hızını alacaksın. Ha.
Durduğu yerde çalışıyor mu? Durduğu yerde çalışıyor mu?
Durduğu yere çalışmaz.
Mecbur hızını alacaksın.
Stop ettim.
Ha. Ha işte burada ne diyorsun?
Debriyaja basıyorum ya.
Evet.
Pedal çeviriyorum hızlı bir şekilde. Mesela burada hafif çevirsem bırakıyorum, çalışıyor, gaz veriyorum.
He. He.
Durdurma zaten normal fren.
Vites otomatik herhalde. Ya tek vites.
Bir otomatik tek vites.
Tek vites diyor. Tamam abi, teşekkür ediyoruz.
Şey değil abi, ne demek. Kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Yani bir sıkıntı olursa yardımcı oluruz yani. Kimin üstünde oturuyorum ben Murat Çeşme'de.
Tamam. Tamam tamam abi. İsim neydi?
Oradan Köksal.
Köksal abicim.
Bir marketin üstünde oturuyorum ikinci katta.
Tamam.
Altı.
Tamam abicim. Soran olursa ben sana yönlendireceğim.
Murat Çeşme'de.
Çok güzel olmuş. Teşekkür ediyorum bilgilendirdiğin için.
Eyvallah abi, görüşürüz. Kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah abi.
Kolay gelsin. Arkadaşlar çok güzeldi. Sizlerle paylaşmak istedim. Yolda gördüm. Sorularınız olursa yorumlardan sorabilirsiniz.